Benim küçük tavşanım nereye kaçtı? Benim ustam en iyisi değil mi?
İlk kan.
Bir,
Kara köpek seni.
Katlettin.
üç, daha kayboldu. Hey, o kadar
Düşman katledildi.
olduğunu bilmiyor musun?
İki de iki.
でもダメ。
Ha? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Neresi burası? Hmm, galiba kayboldu.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Toplan.
Kaç! Roger geliyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın
Senin kafanı sikeyim.
katledildi. Düşman ikide iki attı. Toplan. Tamam. Buraya kadar. Kana susamış.
Neresi burası?
Seri katil.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Durdurulamıyor.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum.
Savaş büyüsü beklemedi.
Düşman katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Dildi.
Eve nereden dönebilirim?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimde tuttun iyi bana beni buradan yukarı çekmedin ulan.
Dedildi.
Ben boğulum çekmedin beni. Sen de Mahmut.
Da.
McQueen sıyrıldı. Şimşek McQueen'den inanılmaz bir hareket. Evet, kaçao.
Tamam Etme kardeş. Ahmet. Düşme ya. Kurban olayım Uğur Ahmet'im.
Düşmanı katlettin.
<laughs> Ay.
Takımın bir kule yıktı.
Bir, iki, dört, beş.
Düşman katledildi. Yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Yüksek.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.